Halat hemen böyle yapacak. Şiş. Ne yapacak? Önce altı kere vurulacak. Nasıl mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, sonra hedefe doğru şey yapacak böyle. Böyle oynayacak. Böyle oynayacak. Böyle bir hedef var yani. Oynayacak. Sen bilirsin burada bir hedef var. Böyle böyle. Ha. Ama sen nasıl bilirsin kaç metre? Bu mesafe kaç metre nasıl bilirsin? Burada da bir çözüm var. O nasıl bilirsin? Nefesini burada. Nefesini çek, derin bir nefes. Al, bırak. Derin bir nefes al, bırak. Bu mesafe 100 metresi, tamam mı? İsterse mesela nefesi al bırak, halatı başın üstüne kaldır. Çevrilecek böyle. 100 metresi 100 kere çevrilecek böyle. Ya kaldırma dese böyle böyle şu omuzu şu omuzu vurduysa sen say. Her bir vuruş yarım metre. Her bir darbe, bir vuruş yarım metre yani mesafe. Sen sayacaksın, bilirsin ki sizin hedefinin arası kaç metresi. O bitti, sonra durdu mesela. Mesafeyi bildi. Mesela 100 metre çıktı, 50 metre, 25 metre çıktı. Ne çıktıysa ayağını, iki ayağını yapıştır. Biri biri yapıştır. Biri biri yapıştırsa sen buradayken sen bilirsin ki burada derinlik kaç metre sana veriyor. Hangi derinlik veriyor? Bu boşluğa derinlik veriyor. Altına derinlik vermiyor. Bu boşuna, bu boşu derinlik veriyor. Sen buradayken yani sen hiç burada gelmediysen. Mesela sen dediğin gibi burada altın var mı yok mu mesela burada. 9 kere yere vurulacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere omuza vurulacak. Sonra böyle mesela tam hedefine böyle şey yapacak. Böyle oynayacak. Yılan gibi. Yılan gibi böyle oynayacak. Ha. Sen aynı şey nasıl yapacak? Derin bir nefes alacak, bırakacak. Alacaksın, bırakacaksın derin bir nefes. Her bir vuruş omuza vurulacak, böyle böyle vurulacak tabi. Yarım metre sayacaksın. Ya da başına kaldır. Tam bir devre yapacak.
Yani tam donuşacak. Her bir dönüş, her bir döndüyse, çevirdiyse böyle, böyle mesela 1, 2, 3, 4, 5, böyle 1 metre. Ama omuzu vurduysa yarım metre. <clears throat> Böyle 9 vurduysa altının derinisi sana veriyor. Boşluk değil. Çünkü sen 9 numara vurdu ya. Boşluğa değil, ya altının derine vereceksin. Hem de ayağını biri biri yapıştırdınsa, yani böyle durdun, doğru durdun. Yanında, yan yanında koyduysa, böyle derinlik veriyor, bu derinliğe veriyor. Nefes çektiyse arası. Yani derin bir nefes aldıysa, bıraktıysa mesafe veriyor. Ama şeyi göre, numarayı göre 9 ise senin altının arası bir mesafeye verilecek. 6 vurduysa senin bu boşluğu, bu basıncı şey mesafe verilecek. Mesela. Yani %100 verilecek. Böyle bir şey değil. Daha <clears throat> çok bir şey var arkadaşlar. Çok. Küpler, altın, mesela dünyada çünkü bu yani böyle öğrenmedim. Okudum fiziğe, kimya, ışık var ama biz o ışığı bilmiyorlar. Bu altını ışık var. Şu altınları ışığı var. Tamam mı? Bu ışığın var. Işık veri. Bu hala da onu çekiyor. Nasıl çekiyor? Bunun şeyin 5. 5 her şeyi bulur. Tamam. Ama 9 vurdu. Sadece bu. Bu çıkar. Bunu çıkarıyor. Yani bunlar bulur. Halat da burada arkadaşlar. Bu da halat. Ama bu üstünde hiçbir şey yapmayacak. Sadece numara koyacaksın. Numara mesela 1 ya da 2 ya da 3 ya da 5 ya da 4. Yani böyle ne isterse onu alacaksın. Sonra bir ders yapacağım. İnşallah beğeneceksin. Baylar. Size ne diyeceğim daha? Bugün bu kadar yani size açıkladım. Yarın o bir gün daha bir ders yapacağım. İnşallah bir istifadeyi bulacaksınız. Bu Allah için yapayım yani, hiç böyle bir şey değil. Hadi selamlar.